Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni güncel bir farm videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Death Wizard farm yapacağız arkadaşlar. sekiz P C var ve yirmi dört saat boyunca burada farmlayacağız. Ee, Wolf'ümüzü ve buff'ımızı char'lardan alacağım. Ee, R P R'yi olabildiğince kendim yapmaya çalışacağım. Ama gece belli bir yerde uyumam gerekirse o zaman Genie Hammer kullanacağım arkadaşlar. Hemen konuyu uzatmadan itemlere de geçiyorum. iki tane Dual artı üç Warrior Earring var. iki parça F P dokuz var. Bir parça Chitin dokuz var. iki parça da Chitin sekizimiz var. Ee, yüzük olarak Dual artı üç Favorin kullanıyoruz. Nebulous sekiz, e, S A S iki, Cracker beş, Old S T R Neck var. Bunun dışında da başka bir şeyimiz yok çarımızda. Saf A P'miz iki bin dört yüz on altı. Kol ve kılıcı da eklediğimiz zaman e, iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz ediyor. Ekstra buraya da Wolf gelince bu da ortalama bir üç bin küsür olacaktır arkadaşlar A P'miz. Ee, şuna baktım, bir tanesini kestim arkadaşlar. Tek mob'dan sekiz çar olmasına rağmen, e, bir K altı yüz altı coin alıyoruz. Yani bir buçuk K para geliyor. Bu da ne demek oluyor? sekiz çardan hesapladığımızda hemen hemen, e, mob başına on K alıyoruz diyebiliriz. Hemen hemen ortalaması. Çarımızda bu arada D C Premium mevcut. Diğer çarlarımızda Gold Premium mevcut. Şöyle ben hatta on tane flash'ımı da hemen basayım. Ardından hemen sizlere geniye ayarlarımı da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Burası da böyle. Bu kısım da bu şekilde. Sonrasında kestiğimiz mob sayısına bakalım. Slota başlamadan önce üç yüz on beş bin beş yüz seksen altı adet mob kesmişiz şu zamana kadar. yirmi dört saatin sonucunda ne olacağını hepimiz bakacağız. Şimdi şu alttan da başlayalım. Yazalım. A-, A C'mizi, buff'ımızı, Wolf'ümüzü alalım. Şöyle T S'mi de basıyorum. Hangisini? Ultra'ya basalım. Şöyle bastık. Şöyle slotun oraya da yaklaştırıyorum. Start'ı aldık. Evet arkadaşlar. Şöyle slotumuza girdik. Yani olabildiğince, e, masrafı aza düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Zaten bir noktada da çöp slotu olarak da zamanında çok kullanılan bir talebi olan bir slottu ama sonrasında bayağı bir bırakıldı. Hani biz de güncel son durumunu görmek amaçlı yirmi dört saat burayı farmlayalım dedik. Bakalım gerçekten hani bırakmaları bırakılması doğru muydu değil miydi, yoksa hala farm atılır mı bu slotta? Bunu hep beraber görmüş olacağız. Şimdilik ben videoyu hızlandırıyorum. yirmi dört saatin sonunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yirmi dört saatin sonuna gelmek üzereyiz. Son iki dakikamız kaldı. T S bittiği için Genie'ye elle destek veriyorum arkadaşlar şu anda bir yandan da. Ee, fena gitmedi. Olabildiğince Genie Hammer masrafından kaçmaya çalıştım. Kendim R P R yapmaya çalıştım ama bazı yerlerde, e, Genie Hammer kullanmak zorunda kaldık. Özellikle sabahlarken. Ee, dönüşümlü kastık arkadaşlar. Videonun bir kısmında fark ettiyseniz zaten ben tekrar asasıma geçtim. Eren Warrior'la devam etti. Sonra sabah tekrardan değiştik. O diğer çarlara geçti. Ee, bir yandan Wolf atıyor, bir yandan buff atıyor. Yani slot'u diğer türlü çünkü dönmemiz gerçekten sıkıntı olacaktı. O yüzden, e, buff'lı, wolf'lü olabildiğince, e, seri bir şekilde dönmeye çalıştık Death Wizard slot'unu.
Bakalım bunun sonucunda yirmi dört saatin bize getirisi ne olacak hep beraber görmüş olacağız. Ortalama çar başına şu anda on beş on altı M civarı bir para kastık. Ee, benim üzerimde on bir M küsur olmasının sebebi R P R'yi direkt, e, gelen coin üzerinden yaptığımla ilgili olan bir şey. Bir dakikamız da kaldı. Şu bir dakikayı da tamamlayalım. Sonra tuvan atınca çarları da tuvana alacağım. Ee, para takasını yapacağız. Sonra gelir gidere hesaplayacağız ve videomuza devam edeceğiz. Şimdi ben, ee, çarların üzerindeki paraları alacağım. Çöplerimi satacağım. Ee, total bütün her şeyi üzerime topladıktan sonra bir liste oluşturup tekrardan sizlerle buluşacağım burada. Kendinize iyi bakın. Tekrardan selam arkadaşlar. Hesaplamalarımızı yaptık. Aynı zamanda, e, demin de yeni sunucunun geleceğini açıkladılar. Twitch yayınında Entity Game G M'lere. E, yeni sunucunun gelecek olmasıyla beraber, e, pek çok, e, G B Gold Bar satışı yapan sitelerde, e, düşüşler yaşanmaya başladı. Aynı şekilde, e, piyasada da pazarda da fiyatlar düşmeye başladı arkadaşlar. İnsanlar her şeyi olabildiğince elinden çıkartıp yeni sunucu için hazırlık yapmaya geçti diyebiliriz. E, bu konuyla ilgili şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. E, yeni sunucularda tabii ki de pek çok yani, e, kazanç elde edebileceğiniz ortam olabilir. Fakat oraya bir ordu yığını, bir ırk, hatta yani inanılmaz derecede kalabalık bir, e, kullanıcı girişi olacağı için, e, hayal ettiğiniz gibi rahatlıkla o kazancı elde edemeyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden hani amacınız bir şeyler kazanabilmekse, e, tabii ki de şansınızı deneyin isterim. Ama yeni sunucunun ilk açıldığı dönemlerde kan gövdeyi götürür her zaman. O yüzden, e, imkanınız varsa, e, alım vesaire bir şeyler yapmak istiyorsanız yeni sunucu açıldıktan bir iki hafta sonra, e, tekrardan piyasayı kontrol edip eski sunucularda hem, e, boş slotlara daha çok, e, rastlayabilirsiniz. Aynı zamanda da pek çok, e, itemi normalinden kat kat daha uyguna satın alabilirsiniz arkadaşlar. E, fikir olarak belirtmek istiyorum. Bunları göz önünde bence bulundurun. E, yeni sunucuya direkt kafa atıp E, hayal edip evet kazanç elde edeceğim, zengin olacağım gibi düşünmeyin. E, emin olun sizin gibi düşünen çok fazla oyuncu var ve gerçekten maddi gücü olan da çok fazla kişi var. Yani bir slotta kafa kafaya girersiniz, adam o slottan yani aylarca çıkmayabilir, gücü vardır, dayanır ama siz zararlı kalırsınız. O yüzden e, yeni sunucuya girmeden önce kendi gücünüzü de bir göz önünde bulundurun isterim arkadaşlar. İmkanlarınızı göz önünde bulundurun. E, düşünmeden hareket etmeyin derim. Küçük bir öneri sadece. Evet. Şimdi farm kısmımıza gelelim. Ben hesaplamaları yaptım. Pek çok kısmı zaten arkadaşlar ben R P R kısmının çoğunluğunu elimle yaptım zaten. iki bin yirmi iki güncel yirmi dört saatlik Death Wizard Farm'ında totalde yirmi dört saatte sekiz bin altı yüz yirmi sekiz adet mob kestik. E, iki bin otuz dokuz adet bu görev chat, e, chat görevi itemlarından aldık arkadaşlar. Aynı zamanda bin sekiz yüz elli beş adet de Mana Priest'ten aldık. Ben bunları beşer K'dan hesapladım ama normalde beş K'dan daha fazla ederleri var arkadaşlar. En minimali hesaplamak istedim. Slot'tan gelen çöpler ve coinlerde totalde yüz yirmi iki M para kastık arkadaşlar. Toplam gelirimize bakacak olursak da yüz kırk bir M bir gelirimiz oluyor. Gider tablomuzu incelediğimizde slotta dört bin tane mana kullandım. Mananın tanesini sekiz K'dan hesapladım. E, otuz iki M'lik bir gider çıkarttım. on iki adet geniye kullandım. Geniyelerimin on iki adeti yirmi M. on beş adet geniye hamur altı M. yirmi dört saatlik R P R masrafım da beş M oldu arkadaşlar. Yani toplam giderim altmış üç M bir gider oldu. Gelir ve gideri birbirinden çıkardığım zaman da net gelirim yirmi, yetmiş sekiz M bir net gelirimiz oldu arkadaşlar bu slotta. Bu slot için ne söyleyebilirim? Biz bu slotu iki kişi dönüşümlü olarak döndük arkadaşlar. Dinlene dinlene. Yani bir süre ben devam ettim, bir süre Eren devam etti. Ee, aynı zamanda aralarda sürekli durmadan, e, buff ve wolf atan oldu. E, dönüşümlü olarak bunları da çarın üzerine ekledik. Yoksa diğer türlü şu anda üzerimizdeki şöyle itemları göstereyim. Yani bu eşyalarla, e, H P'miz açılıyor arkadaşlar ve gerçekten masraf daha da fazlaya katlanıyordu. Ki biz A F K kalmayıp olabildiğince masrafı en düşüğe indirgemeye çalıştık. E, o yüzden, e, yani tek solo bir çarla burada, e, bizim ulaştığımız bu farma ulaşabileceğinizi zannetmiyorum. E, iki çarınız vardır. iki tane B P atakarınız vardır. O zaman evet, e, tatlı bir sonuç elde edebilirsiniz. Ama onun dışında, e, solo bir warrior'la, e, yapmanızı önermem arkadaşlar. E, söyleyeceklerim bu kadar. Daha da fazla pek bir şey eklemek istemem açıkçası. Konuyu da çok uzatmayayım. E, kanal çok iyi gidiyor. Eksik olmayın. E, abone oluyorsunuz, yorumlar atıyorsunuz, beğenilerde bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ederim. E, daha güzel, daha güncel, daha keyifli bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.